Bayram sadece bir gelenek değil, kalpten kalbe uzanan bir köprüdür. Geçmişin sıcaklığını hatırlatır, çocukluk anılarını canlandırır, aileyle bir araya gelmenin huzurunu yaşatır. Bayram bir sofrada buluşmanın, eski dostlukları tazelemenin, kırgınlıkları sevgiyle eritmenin en güzel bahanesidir. İnsanlar arasındaki mesafeleri kaldırıp gönülleri yakınlaştırandır bayram. Bayram, yatağının önünde heyecanla giymeyi beklediğin yeni giysilerin, çocukların çaldığı kapı zillerinin, şeker toplayıp el öptüğün günlerin adıdır bayram. Bayram sadece takvimde bir gün değil, gönülde açan bir tebessüm, paylaşılan bir lokma ve sevgiyle çoğalan bir ömürdür. Bayram eski anların yeni tebessümlerle buluştuğu gündür. Bir dokunuşta geçmişi, bir kucaklaşmada sevgiyi, bir gülümsemede umudu taşır. Ne kadar verirsen o kadar çoğalır. Ne kadar sarılırsan o kadar ısınırsın. Gerçek bayram sevgiyi paylaşınca yaşanır. Bayram sadece geçmişin tatlı hatıralarında değil, bugün kurduğumuz sıcacık bağlarda da yaşar. Bayramlar aileyle yeniden kenetlenmek, dostlukları tazelemek ve insanlık adına daha çok sıcaklaşmak için en güzel vesiledir. Sevdiklerinizle ve sevenlerinizle birlikte sağlıklı, huzurlu, bereketli bayramlarınız olsun. İyi bayramlar.